Hanımlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çocuk beresi yapalım. seksen ilmek ile beremizin başlangıcını yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Örgümüze bir düz, bir ters ile devam edelim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani lastik olarak devam ediyoruz hanımlar. İki sıra bir düz bir ters öreceğim. Daha sonra da örneğine geçeceğim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Şişimdeki ilmekleri örüp geliyorum. İkinci sıramızı da aynı şekilde bir düz, bir ters ile devam ediyoruz hanımlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bundan sonraki şişimizde örneğimize başlayacağız. Bu şişimdeki ilmekleri bitirip geliyorum. Öreyim, şişimdeki ilmekleri geliyorum. Beremizin iki sıra bir düz bir ters yaptıktan sonra örneğine başlıyoruz. İlk sıramız düz olacak hanımlar. Sadece düz ilmek örüyorum. Çok güzel, çok tatlı bir bere olacak. Yapımı da çok kolay. Bebeklerde şık, güzel duracak. Beraber örelim. Sadece bu şişimizi düz olarak örüyoruz. Şişimdeki ilmekleri bitirip geliyorum. Şişimizin e, bitirdik şişimizdeki ilmekleri. Şimdi örneğimizin ikinci sırasına başlıyoruz. Bu sefer ters örüyoruz. Sadece ters ilmek örüyoruz. İlk sırasını düz yapmıştık. Örneğimizin ikinci sırasını ters yapıyoruz. Yine şişimdeki ilmekleri bitirip geliyorum.
Beremizin üçüncü sırasındayız. Yani ön yüzündeyiz. Tekrar yine düz olarak devam edeceğiz. Birinci sırasını düz örmüştük. İkinci sırasını ters örmüştük. Üçüncü sırasını yine düz olarak devam ediyoruz. Bu beremiz, bebek beresi, tepeden başlamalı olacak. Düz olarak örüyoruz. Örnek ise tersinden yapacağız hanımlar. Bu örnek öyle e, örgünün tersinden yapılıyor. Aynı şekilde ben de örneğin tersinden yapacağım. Şişimdeki ilmekleri örüp geliyorum hanımlar. Şimdi tersinden e, örnek yapacağız. E, dördüncü sırasındayız. İlk sıramız düz örmüştük. Ters ördük, düz ördük. Şimdi dördüncü sırasındayız. Ee, örneğine başlayalım beraber. İlk ilmeğimizi ters olarak alıyoruz. İkinci ilmeğimiz düz fakat üstteki ilmekten değil hanımlar, alttaki ilmeğin içinden batıyoruz. Ters ilmeği üstteki ilmekten örüyoruz. Düz ilmeğini alttaki ilmek içinden batıyoruz. Ters ilmeğimizi düzgün örüyoruz. Düz ilmeğimizi alttaki ilmeğin içinden batıyoruz. Ters ilmeğimizi bakın yukarıdan yapıyoruz. Düz ilmeğimizi alttaki ilmekten içinden örerek çıkıyoruz. Evet hanımlar, düz ilmeğimizi bu şekilde, ters ilmeğimizi üst ilmekten, düz ilmeğimizi altındaki ilmeğin içinden örerek devam ediyoruz. Düz ilmeğimizi buradan değil hanımlar, içinden, alttaki ilmeğin içinden batarak çıkıyoruz. Ters ilmeği üst ilmekten örüyoruz. Düz ilmeği içinden, alt ilmeğin içinden örüyoruz. Şişimdeki ilmekler bitince geliyorum. Örgümüze yani beremize devam ediyoruz hanımlar. Yine aynı şekilde birinci sıramızı düz örüyorum. İkinci sıramızı ters öreceğim. Üçüncü sıramızı yine düz öreceğim. Dördüncü sırada örneğimizi yapacağız.
Şişimdeki örgüleri bitirip geliyorum hanımlar. İkinci sıramızı örüyoruz hanımlar. Ters ilmek örüyoruz. Sadece ters örüyoruz. Kolay, basit bir örnek oldu. Güzel de bir bebek beresi olacak. Şık ve güzel duracak. Şişimdeki ilmekleri örüp geliyorum. Örgümüzün üçüncü sırasındayız. Düz ilmek ile devam ediyoruz. Örneğimiz çünkü tersinden oluyor. Düz, düz tarafındayız berenin. Şöyle gördüğünüz gibi hanımlar. Üçüncü sırasını örüyorum. Düz örgü örülüyor. Tersinden de örnek yapacağım. İpim de güzel. Tam kız çocuklarına da gidecek renkte, pembiş, pamuk şekeri gibi çok tatlı, güzel bir bere olacak hanımlar. Şişimdeki ilmekleri yapıp hanımlar beremizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bebek beresi için genişlik iyi bence. E, lastiğine başlayacağım. Lastiğini de bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Devam, böyle devam edeceğim. Bir düz, bir ters olarak hanımlar e, biraz yapayım. Sonra kaç sıra yaptığımı lastiğe bakarız. Kaç sıra lastik ördüğümü ondan sonra bitirme işlemini yapacağım. Evet, bir düz bir ters olarak devam ediyoruz. Bununla da bitireceğiz hanımlar. Hanımlar, beremizin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra lastik ördükten sonra kesme işlemini yaptım. Ee, beremizi şöyle birleştirdim. İkiye katladım yani. Şurasını dikişini yaptım.
Tepe kısmını büzüştürerek dikiyordum ya. Bu sefer düz diktim. Bu beremiz tavşan kulaklı bebek beresi olacak. Onun için düz dikiş yaptım. Şuralara da pompon yapacağım. Şu şekilde olacak. Bayanlar, şuralara da pompon yapıp dikeceğim. Beremiz tamamlanmış olacak. Hanımlar, umarım beremin modelini beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Lütfen abone olunuz. Abone olduğunuz takdirde bir sonraki videoyu hemen kanalınıza düşer. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.